Geçmedi yâre sözümüz, yollarda kaldı gözümüz, yere çalındı yüzümüz, böyleymiş kara yazımız. Çiçekler açılmaz oldu, pınarlar içilmez oldu, yar bize bir gülmez oldu, böyleymiş kara yazımız. Bu bahtımızın işidir, bu her işlerin başıdır, yar başkasının eşidir, böyleymiş kara yazımız. Yalnız ona yar demiştik, onda bir şey var demiştik, o bizi anlar demiştik, böyleymiş kara yazımız. Hey gönül yine bu gece, kederin geceden yüce, gel susalım beraberce, böyleymiş kara yazımız.